Eksik gelmiş. Gökçe. Ben Necati kırışıyor diye getirmedim. Sütlü yemedi diye. Şimdi yiyeceğim çocuk.
Benimki.
Geliyor geliyor, Ayşegül yengen getiriyor kuzum.
Baba çok sıcak. Toka gördün mü toka?
Pembe toka mı?
Benimki bu.
Bir yerde gördüm ama nerede?
Şunu çıkardık da takalım.
Nerede ki? Ben kendi tokamı istiyorum.
Bir yerde gördüm de ben kırmızı.
Ay, bu ne bebe?
Buz gibi tek babası yiyorlar.
Aferin kız, bayağı iştahlı yiyorsunuz ha. Sütlaç içtiler, üstüne bak. Bak görüyor musun? Aferin bak, helal olsun. Şey görüyor musun? Hira'yı.
Hira'yı mı? Ha.
Hira bak nasıl bitirdi hepsini. Vallahi helal olsun.
Şimdi Gökçe de bitirecek babası.
Ben de.
Gökçe senin tabağın geldi, hadi başla.